Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kurt oyunumuzu oynayacağız. Şimdi atılıyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Tı tı tı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlknur Aysın Türk, Halil'in kuzeni. Az önce ben de bir video çektim. Onu da görmenizi tavsiye ederim. Adı Tom Kedi Altın Peşinde.
Evet arkadaşlar. Yüzümü göstersem. Hadi bakalım bakalım. Şimdi tek oyuncu yapıyoruz arkadaşlar. Karlı kış ormanı yapalım. Yükleniyor. Arkadaşlar ses için özür dileriz. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Evet, yavrularımla beraber çıkıyorum arkadaşlar ben hep. Yavrularımı da yanımda getiriyorum. Aha. Şeye gerek yok. Şu an iki tane şey rakun bulmamız gerek. Rakunu nereden bulacağız? Arkadaşlar şunun adı rakun muydu lan? Anam yavru geliyor. Bakalım. Ha, tilkiymiş. Rakunla karıştırıyorum arkadaşlar. Rakun şuradakiydi, en üstteki. Ah, şu dağlara da çıkmak çok zor oluyor. Tamam ya, bir şey yapsam. Aha arkadaşlar bakın şurada gördüm bir tane. Görüyor musunuz? Yavru da saldır, anne de saldırıyor. Hadi hadi hadi. Ben yavrunun babasıyım, yavru da saldırıyor, ne güzel. Böyle daha kolay avlayabiliriz. Yavru ye. Hadi ben de yiyeyim. Bir tane ben yiyeyim. Tamam. Bir tane de sen ye. Yemiyorsan ben yiyeyim. Tamam yedi. Gömdü karnına. Evet arkadaşlar, çok güçlü olduk. Evet. Artık hiç kimse bir şey durduramaz. Hadi kaçın. Aha geyik. Geyik avlayalım. Onu ona vurmam gerek benim portala girmeden. Dönelim dönelim. Yok. Arkadaşlar hala bu kız çok güçlü vuruyor. Anne saldırıyor ve yavru ben kaçıyorum, ne komik. Neden çünkü arkadaşlar annemin nasıl olduğunu şimdi unutmuştum. Şimdi hatırladım. Geyik sayesinde. Bakın arkadaşlar sandım götürüyor anne. Yavru. <laughs> Yavruya bak yavruya. Ama geyik de çok hızlıymış ha, beni takip ediyor. Oğlum arkanda kurt sürüsü var. Beni de takip ediyor. Geride kaldı.
Aha ölüyor arkadaşlar. Bir tane öldürdük. Ben yiyeyim yavrum. Benim de karnıma. Canımı doldurmak için yavru.
Kırık getirmiyor değil mi?
Beş etliymiş. O yavru yedi. Hani koşmuyorum artık şey yapalım. 179 saniymiş. Sanım da dolsun öyle. Avlanalım. Sonra şurada açık kutu varmış. Gel la buraya. Ben de kendim bakayım. Yavru oturup anne oturmuş. Tamam arkadaşlar iyi. Neyse kalkalım. Sanım da doldu, hadi avlanmaya. Hadi karnımızı doyuruz oğlum. Gelin. Gelin. Kokarsa. Kokarsa senin ölümünü. Fıtır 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 fıtır. Yavru sen de saldır hadi hadi. İkimiz birden çok güçlü olabiliriz.
Ben geldim.
Arkadaşlar ses için çok özür dilerim. Tamam gelin. Yiyoruz.
Gel.
Yiyoruz. Hadi yavru ye. Arkadaşlar ses için çok ama çok özür dilerim. Yanımda Meryem var arkadaşlar. Yaban domuzu. Yaban domuzu bekle beni. İyileşeyim de. Sanım çok az. Sanım olsun. Bakın arkadaşlar. Hiç olmuyor.
Abla bir de Halil kurt videosunu çekiyor.
Arkadaşlar fatura aldığım için çok ses oluyor. Ama çok ama çok özür dileriz. Sesin. Anam bu bir şey öldürür arkadaşlar. Şunun sonuna bakın, benim sonuma bakın. Benimki 120, bunun kısı 174.
Koymuştuk ya İlknur abla.
Arkadaşlar canım çok kötü götürüyor. Koş oğlum koş koş koş. Öldüm.
Şunlar kızlar bırakacağım tuğlalar abi.
Arkadaşlar 2 dakika video durdurup geliyor.
Şu an at yap.
Evet arkadaşlar. Başlattım. Arkadaşlar ama çok özür dilerim. Siz bak bir sürü ses alıyoruz. Size çok özür dilerim. Yeni video çektiğimde çok ses olacak arkadaşlar her yer. Bu şu an üçüncü video.
Yapabiliyor. Eller zaten yapabiliyor.
Şimdi şu evden bir çıkalım. Bekleyin arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Nerede bu şey? Evet. Şöyle.
Ay yok ya, birleştir. Şöyle olsa. Şurayı birleştirir misin? Nereye? Birleştireceğim. Bu ara boşluk kalsın mı? Kalmasın.
Aa.
Kalmasın. Ama o zaman olur mu? Aha birleştirdim mi burası?
Evet arkadaşlar, çıktık. Şimdi şöyle gidelim. Gidiyoruz. Koş hadi koş. Hadi kuşluk. Arkadaşlar bu kurtun adı Halil. Yavrunun adı Ali. Büyüğün adına Meyrem koydum. Durun arkadaşlar. Bir şey yaparken ben sanımı göremiyorum. 2 dakika. Görmem gerekiyor. Durun arkadaşlar. Şöyle olsun.
Annesi istediğinde çıkabilir ha. Artık. Ama bak iyi bir şey yaptım ya.
Allah Allah.
Şu varsa iyi bir şey yaptım.
Tamam saldırmam. Gelme gelme gelme. Ben sana saldırmadan neden geliyorum?
Sana mı dedim?
Arkadaşlar bu yaban domuzları çok iğrenç bir şey ya. Çok hiç sevmedim.
Sana mı dedim?
Yok sana demedim Meyrem. Arkadaşlar bir de bizim 2 tane Meyrem'imiz var. Bir tanesi büyük, bir tanesi küçük. Ben eve kurtmam gerekiyor ben. Bana vuracak, bana vuracak. Vurma lan bana.
Abi konuşsana. Anne kaçtı anne. Anne kaç. Ay çocukları abi yapma.
Allah.
Abla abla.
Arkadaşlar ben evi göremiyorum şu anda.
Ben anne seni gösterdim.
Oha, 2 tane, iki tane yandım ben. Yandım.
Anne.
Ya size ne diyorum ben, yürüyün gidin.
Ya.
Yürü git. Taş. Şöyle, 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 şöyle.
Ben de ses yap.
Anam. Bir şuradan vuruyorlar, bir buradan vuruyorlar.
Ses yapsana.
Au.
Ha, ha. Bak gitti.
Ya, arkadaşlar şey yapıyorum ben. Yaşımı göstermiyorum. Tamam. Normal.
Alsana sen.
Evet arkadaşlar. O yaban domuzlarını avlayacağız. Ama bir tane. Arkadaşlar sanma nasıl olduğunu öğrendim. Neyse boş ver, boş ver. Ben sanması olmuş. Evet. Yok. Bir tane yanıma çekiyorum. Evet arkadaşlar yanıma çektim bir tanesini.
Annesi.
Ben burada vurabilirim.
Orada. Nereye orada?
Vur hadi. Şanım çok az, şanım çok az. Siz vurun. Oğlum bu ne biçim koşuyor ya? Ben domuzu buradaymış. Bakın arkadaşlar böyle koşuyoruz. Aha. Bakın görüyor musunuz? Ulan diğeri de geldi. Nereden geldi lan o? O kadar ilerlettim, taktik kullandım hala. Yuh.
Böyle yavrulara
Arkadaşlar yok diyorum bak bir şey demiyorum.
tamam yaptım yani.
Nereden gördüler beni?
Abla oradan çıkan bunu buraya böyle koyuyor.
Oha yok diyorum baksa bir şey demiyorum.
Ha, buna kapayacak, buna böyle kapıları
Ha, buradaydı. Kurt.
Abla içeride mi kalacak yavrularla birlikte bu?
Gitti.
Hadi oldu.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz?
Hayır kedi kaçma.
Arkadaşlar bir de bizim kedilerimiz var. Bir videoda gösterdik ablamın benim kardeşimle çektiği videoda. Sadece anneyi gösterdik, yavruları gösteremedik arkadaşlar.
Kayboluyor.
Ben gösteririm sonra arkadaşlar. Bekleyin bir dakika. Evet dağa tık tık. Bu dağın kralı benim. Ormanlar kralı atlarsa ben de dağlar kralıyım. Yok yok. Şu arkada da arkamı gördünüz mü? Bak şimdi. Dur. Dur. Ben sana saldırma, ben sana saldırma.
Kedileri gelmiş. Kedi. Adam alta gidiyor sepette. Gitsin alta, oraya kadar olacak. Al kedileri toplumana boğulmasınlar. Hemen al, hemen al, boğulacaklar.
Aha bir kurt daha. Arkadaşlar bir kurt daha buldum.
Altı kedi kalmış yavru.
Öldürsünüz siz. Arkadaşlar videoda küfür yok. Videoda asla küfür etmem. Videoda küfür duymuyoruz. Arkadaşlar bir kurt daha gördük. Onu da öldüreceğiz. Aileden yapacağız hemen. Gidelim onun yanına. Arkadaşlar şu ileride şuradaki. Arkadaşlar gördünüz mü? Onu da bizim şuradan yapmak için onu öldürmemiz gerek.
Al kaldı.
Sanırım daha çok az.
Ay gitti onları öldürelim.
Aha. Bu kim? Yeni mi? Yeni kurt.
Aa, şöyle bir şey olduğunda hem çöpteyiz ya böyle silkeleriz böyle aşağıda.
Geyik. Evet arkadaşlar şuradan gittik. Şuradan gitmiştik. Buradan kurt saldırdı bir şey. Evet arkadaşlar anne kedi geldi yeniden. Anne kedi. Bende bir şey yok. Git. Arkadaşlar bu anne kedi de saldırmıyor, göstereyim hemen size. Git git. Korkuyor musunuz? Bakın arkadaşlar.
Kaldı.
Görüyor musunuz?
Abla. Kedi yanımızda mı?
Annesi.
Tamam. Geç olmuş.
Annesi yanında.
Arkadaşlar okulda bulmamız gerekiyor hemen.
Ha bak o sepet, bu sepetteki o şokun oradaki mi güzel, buradaki mi? Şokun orada kimse beslemiyordu.
Evet arkadaşlar.
Belki orada Suriyeliler hep silah atıyor. Belki onlara şey yapıyordu. Korkuyordu.
Rakun var. Rakun'a yaklaşmak istemiyorum. Ya Rakun'a yaklaşmak istemiyorum abi.
Sepet kayboldu. Kalsın bu arada buraya ne olur? Yavrular nerede?
Ay yavru oldu.
Ay buraya çıkmayı öğrenmişler. Zaten böyle ha. Bu kadar kum yeter mi onlara? Ya yok. Abla kedi buldum. Annesi burada.
Oha aha ne oldu arkadaşlar? Arkadaşlar bakın böyle yürüyorum. When?
Bak geliyor.
Sana çok az. Öldü. Ben yiyeyim.
Penseyi getir benimle. Penseyi getir benimle.
O yedi ya.
Penseyi getir sen.
Yavru yedi. Neyse. Yavrum var. Toz duman ediyoruz her yeri.
Şuraya orada bırak. Orada iğrenç olur. Şuraya koyalım.
Arkadaşlar burada bulmamız gerek.
Tamam ben oradan. Abla bak annesi sevindi.
Yavru eskiden benim yanımda geçirken olmuyordu.
Kardeşim videomu çektin mi?
Daha çekmiyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Geliyor. Arkadaşlar bulamazsak bir diğer videoda yapacağız. Bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben oynarken eğlendim.
Şimdi onun mamalarını nereden bulacağız?
Siz izlerken eğlenirsiniz.
Ben sana dedim işte.
Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Evet.